Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz canlarım, nasılsınız? Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı hafta sonları olsun. Bugün pazar. Bugün oy seçimimiz var. Allah'ım inşallah kim hayırlısıysa o karşımıza çıkarsın. Biz de şöyle parka gideceğiz. Ben sigara böreği saracağım. Kahvaltıya gideceğiz arkadaşlar parka. Görümcemgille. Ben yapayım da sen kızartıver diyecektim.
Şunları dikeceğim şalvarımı.
Tamam o zaman onu dikinceye kadar dik de. Geç kalmayalım diye.
Sen sardın.
Hı hı. Şöyle arkadaşlar. Şey üçgen yufka aldırdım.
Şalvarım.
Hemen. Şu çökelekle biraz karıştırayım.
Normal peynir seksen iki lira.
Ha.
Hayret bir şey yok kızım.
Tabii her şey pahalandı. Ne olacak? Şöyle karıştırdım. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne işler görüyorsunuz? Bugün pazar. Herkes o pikniğine şeyine. Şöyle yapayım. Sardıklarımı şu tabağın içine koyayım. Şöyle olur mu ki? Dur bakayım. Azıcık içinin peyniri. Ahmet yapma annem.
Allah Allah.
İçinin peynirini biraz bol edeyim arkadaşlar.
Ahmet bura duyuluyor, yapma Ahmet. El şaklatma.
Şöyle. Hı. Şu ucuna biraz şöyle yapayım da. Şöyle arkadaşlar uçları yapışmadan da sizin de benim gibi şurasını biraz sulayalım. Hı. Şöyle olsun.
Hmm, sen uğraş ben dikerim.
Aha, sen şey yap da şalvarı dik de.
Bunu var giyin işte.
Şöyle. Anlaştık arkadaşlar, hava güzel olunca bugün parka gidelim dedik. Hepimiz birer tane bir şey yapalım dedik. Şükür anlaşıyoruz. Allah her, her anlaşanların arasını bozmasın yani.
Hem oturalım dedik. Hava da güzel olunca bugün.
Çocuklar oynasın maksat diyor.
Ya biz de otururuz, eğleniriz. Ne yapacağım?
Hmm. Evde oturursa orada.
Tabii canım, aynen öyle. Hamza Eymen sabaha kadar ateşlen ateşlen, şimdi de çok öksürüyor.
Yine, yine aynı mı oldu?
Tabii canım.
İlaç fayda etmiyor.
Boğaz enfeksiyonu olunca.
Ee, ateş, antibiyotik. Anla.
O da Ahmet bak öksüren.
Adam akıllı. Hamza mı?
Yok o Ahmet.
Ahmet ne zaman geçti mi?
Yok o Ahmet zaten kapı açık ya.
Ha, Ahmet? Öksüren sen misin? Allah Allah, sana ne oldu?
Gari biri oldu mu ikisi huyu kaplar.
Hmm. Tabii soğuk dondurmayı yedin akşam.
Hadi ödevini yazılacak olan yazıyı bir yaz.
Ben mi yaz vereceğim? Tamam. Oldu.
Yarın okul yok diye.
Hmm. Olmaz ki öyle. Yap da kurtulsana.
Son güne bırakır.
Ataların bir lafı var. Bugünkü işi yarına koyma demiş. Yarın da bir yere gidersin kalır.
Şöyle. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Bol bol desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle Ahmet seslenme annem. Bayağı da varmış içinde. Kaç tane var bilmem.
Ne bileyim. O iyi oluyor. Ben değil. O da var.
Ha, aynen bu bayağı çokmuş içi.
Hmm. Öteki adam ben de alacağım. Bak demedi. Ben kızı masaya getirin sıra. Alıcı, alıcı. İki, ikisini kaptı sanki bir defa.
Neyin?
Bir, ne oluyor?
Böreğine.
Üç getirmiş ya beni pazar sandı. Kız bir baktım on dört. İki tane alayım da dolaba koyayım dedim. Hiç para yetmedi.
Ha.
Bir tane alalım da koyuyorum.
Aha, aynen yazına, yaza pahalar.
Devamlı lazım.
Ekmek, ekmek eyler ki kullanırız.
Hmm, devamlı lazım. İki tane aldım.
Şöyle arkadaşlar bol bol peynirlerini koyayım da.
Şöyle el var ya, hemen yoğurdu şeyi veriyorum. Yoğurt getirip koyuyor. O da aynı. Ne fark eder değil mi?
E, süt doksan beş kilo süt alacaksın doksan lira.
Ha.
E zaten ne kadar olacak da?
Aynı.
En azından bu bir kilo mu yarım kilo mu?
İnek kendimizin değil ki yoğurt kendimiz. <laughs>
<laughs> Yani. Hamza düştü yataktan.
Kız Hamza mı düşen? Ben de Alev dedim sana.
Oy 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 kurban olurum. Tamam tamam. Neren acıdı? Neren acıdı?
Verin.
Tamam tamam. Tamam. Tamam yat.
Kız oymuş ya.
Çok yat. Tamam yat.
Alev başladı baldı.
<laughs> Şöyle arkadaşlar ben sarayım. Kızartırken annem de şöyle şalvar dikiyor. Şalvar ben hazırlıklarımı da yaptım. Kahvaltılıklarımı kattım. Bardaklarımı, her şeyimi temizcene. Şöyle şalvarı aldıydık. Şalvarı diktiriyor, dikiyor tekrar. Ben şöyle hemen hızlıca sarayım. Kızartırken görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle kızartmaya başladım. Yetişmeyecek diye şu an saat dokuz buçuk ona geliyor. Hemen işimi halledeyim. Tavuklar bak. Tavuk, horoz mu tavuk mu yumurtlayacak. <laughs>
Sesim mi?
Ha.
Fatma'nın mı? Doğru.
Ha?
Fatma'nın bir tavuk burada kimin var?
Bak bir. Ha. Olabilir bilmiyorum. Ha, dur şu maşayı ver bakayım.
Hemen kızaracak.
Bir kızarım ya koydum.
Şöyle. Kıpkırmızı nar gibi kızarıyorlar arkadaşlar. O şalvarı mı giyeceksin de?
Bunu mu giysem? Etek giysem. Çayırda oturuyor olmaz mı? Etek giyerim ya. Dikeyim de. Bu olur da ne olursa.
Şunu bakıver yani. Onu giymeyeceksen şu yanacak hem ora hem ora.
Bunu giyeyim de giderim ben. Acaba. Alalım lan.
Dur altına bak da öyle hemen gelip de alınır mı?
Kızarmış üstü ya.
Altı önemli. Maşa azıcık şey olmuş. Ar aralaştır da. Daha azıcık bitsin.
Bu nasıl çataldır mı? Olmuyor. İşte çevirtmiyor.
Maşa şey olmuş. Ayarlasana bir. Ha, orasını biraz. Ha.
Öyle de boyamıyor ya.
Ha, olmuş herhalde o.
Hmm. Olmuş tabii. Bak ne güzel. Hiç şu şey ben bununla yapamam. Dönmüyor.
Onları al bence. Yeter o.
Onları al. Ha, şunları hemen koy. Bayağı da varmış bir pakette bak.
Hmm. Bayağı oluyor. İki tane sığdırıyorum. Bunları ayrı mıydı?
Sığ. Yo yo sığmaz sığmaz dursun. Şuradan bir daha yapalım.
Hmm, nasıl olsa bir şeylik daha.
Yani. Bilmem herkes.
Ona dolduralım gidelim ya.
Ha, arabamıza koyar gideriz. Bugün motorla gidemeyeceğim ya.
Hmm.
Eşyayı almayacak Ahmet de var.
Tabii. Boş, boşa gitmiş olacağım o zaman.
Şöyle ben
Motorla gidemez. Pazar arabasına dolduralım. Birimiz orada beklerken birimiz yaparız. Ondan sonra geliriz, iş biter.
neyi?
Oy.
Ha, şuradan giderken atı vereceksin gideceksin.
Hı.
Benim oyum. Hı.
Hı, güzel.
Kızarıyor mu?
Hı hı.
Bolca ne olsun şimdi çor.
Bak yağ kızardı mıydı? Çabuk kızarıyor.
Ha, bu hemen olur ya. Bolca ne olsun da çor çocuk yer.
Hmm.
Ahmet!
Kadından çok çocuk var.
Vereyim de yesinler şurada diye.
Tabii hayır.
Yok şurada Hamza Eymen'e vereyim de yesin. İlacını vereyim.
Hmm.
Hamza Eymen, Ahmet.
Yani çocuklara git dedim. <laughs> Elle mi gitsin? Ne kısa oluyor.
Antibiyotik vereyim diye ateşlenir diye.
Sen işi biter de o geç. Kolay olur pazar arabasını.
beş kilo su koyalım içine.
Hı hı. İnerken kolay olur. Ağasını iki tane üç tane.
Aynen.
Yani iki çapak ortalar değil. Kollarımın arkası sökülüyor. Elim uyuşuyor. Bu uyuşma hikayesini cet oldu.
Yarın sıra aldık ya bir söyleriz.
Yani yel ayı, ne her sene böyle olur. Şubat'tan sonra uyuşmaya başlıyor. Bizden beri bir şey yok.
Romatizma mı var ki?
Alıncılı
Al al.
sinir sıkışmasından o elden olmadıydım ya.
Ha.
Ondan oluyor. İkisini de olsam yapamam diye kendime diyor. Olanlar memnun değil ikisinden olan. Yapamamış. Aynı hiç fayda etmiyor dedi.
Ha. Olabilir.
Ha.
Ahmet, senin şarj hiç mi yok?
Hı.
Senin şarj hiç mi yok?
Ne bileyim, onun telefonu akşamdan beri bakmadım.
Şöyle arkadaşlar, bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni yeni videolarımın devamı için kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalın.